Hayat kolay değil. Kimimiz çocukken yaralandık, kimimiz büyürken kırıldık. Bazılarımız başkalarına güvenmeyi erken yaşta bıraktı. Kimimiz susturuldu, kimimiz unutuldu. Ama bazı insanlar var. Onlar tüm bunlara rağmen dimdik ayakta. Yıkılmıyorlar, savrulmuyorlar, çökmüyorlar. Peki neden? Bazıları sanıyor ki bu insanlar soğuk, duygusuz ya da taş gibi olduğu için güçlü. Ama gerçek çok daha karmaşık. Güçlü insanlar içsel bir savaşı kazanmış kişilerdir. Onlar karanlığa baktı, kaçmadı, görmezden gelmedi, bastırmadı, tanıdı ve o karanlıkla barıştı. Bu video sana Carl Gustav Jung'un fikirleri eşliğinde şu üç sorunun cevabını verecek. Neden bazı insanlar yıkılmaz? Gölge benlik nedir ve seni nasıl etkiler? Olumsuz duygular bastırılmadan nasıl dönüştürülür? Ama bu bir bilgi verme videosu değil. Bu bir farkındalık süreci, bir yolculuk. Kendine karşı dürüst olma cesareti isteyen bir iç yolculuk. Eğer hazırsan başlıyoruz. Hayat her zaman adil değildir. Kaybedersin, terk edilirsin, hastalanırsın, düşersin, bazen savaşlar kazanılmaz. Ama yine de bazı insanlar vardır. Kaybetseler de dağılmazlar. İşte bu insanlar sana dayanıklı ruh kavramını öğretir. Carl Jung'a göre bu tür insanlar içsel bir denge kurmuştur. Bilinçle bilinç dışı arasında bir köprü inşa etmişlerdir. Bu insanlar yaşadıkları acıyı bastırmak yerine onunla oturup konuşmuşlardır. Bunu anlatmak için bir örnek verelim. Viktor Frankl bir psikiyatristti ama aynı zamanda Auschwitz toplama kampında bir mahkumdu. Ailesi öldürüldü, aç kaldı, yitirildi ama bir şeyini kaybetmedi. Kendi tavrını seçme özgürlüğünü. Dedi ki, insanın elinden her şey alınabilir ama bir şeyi asla, kendi tutumunu seçme özgürlüğü. Bu cümle aslında Jung'un bireyleşme süreci dediği şeyin özüdür. Kendi kaderine pasif bir kurban olmak yerine kendi iç gerçekliğini tanımayı seçmek. Ve bu kolay değildir. Çünkü içe dönmek, geçmiş acılarla, bastırılmış korkularla yüzleşmeyi gerek gerektirir. Ama bunu yapan insan kök salar.
Kendi içine kök salan insan dışarının fırtınasından korkmaz. Buna psikolojide içsel merkezlilik denir. Yani kararlarını dış dünyanın tepkilerine göre değil, kendi değerlerine göre şekillendirmek. Böyle insanlar zamanla bir iç rehber geliştirirler. Bu rehber, kalabalıkların yönüne göre değil, vicdanın, sezginin ve bilincin birleşiminden konuşur. Jung'un bireyleşme yolculuğu da budur. Maskelerin ardındaki seni, gölgelerin ardındaki seni tanımak ve gerçek benliğe bir adım daha yaklaşmak. Carl Jung'un psikolojiye kattığı en güçlü kavramlardan biri gölgedir. Gölge, senin bastırdığın, görmek istemediğin, kabul etmediğin parçandır. Ve ne kadar bastırırsan o kadar derine gömülür ama kaybolmaz. Jung şöyle der: kişi kendi karanlığının farkında değilse onu dış dünyaya yansıtır, onunla başa çıkamaz. Peki gölge nedir? Aslında çok basit. Senin kabul etmediğin ayıp, kötü, zayıf, kırılgan, saldırgan ya da uygunsuz bulduğun her şey. Öfke, kıskançlık, yıkıcılık, kontrol arzusu, yalnız kalma korkusu, sevilmeme endişesi ve hatta başarı arzusu, rekabet isteği gibi toplumca hoş görülmeyen güçlü dürtüler. Bunlar küçük yaşta bastırılmaya başlanır. Çocukken ağladığında sus dendi. Sinirlendiğinde ayıp dendi. Korktuğunda korkma dendi ve zamanla bu duyguları bastırmayı öğrendin. Ama duygular bastırıldıkça yok olmaz. Sadece gölgede kalır ve gölge seni yönetmeye başlar. İlişkilerde ani öfke patlamaları mı yaşıyorsun? Kıskançlık mı hissediyorsun ama bunu kabul edemiyor musun? Bazen kendini sabote ederken mi yaka- yakalıyorsun? İşte bunlar gölgenin sesleridir. Jung'un danışanlarından biri toplumda çok sevilirdi. Kibar, nazik, hoşgörülüydü ama bilinç dışında büyük bir öfke taşıyordu. Bir gün durduk yere çocuğuna bağırdı, sonra ağladı. Yıllardır bastırdığı gölge sonunda patlamıştı. Çünkü gölgeyle yüzleşmeyen insan en sonunda gölgesi olur. Ama işin iyi tarafı şu: gölge senin düşmanın değil. O senin en büyük enerjin olabilir. Jung şöyle der: altın gölgenin içinde yatar. Yani bastırdığın duyguların içinde seni büyütecek bir hazine vardır. Yıkıcı olabilecek öfke doğru kanalize edilirse seni harekete geçiren enerjiye dönüşebilir. Kıskançlık farkındalıkla ele alındığında kendini geliştirme motivasyonuna dönüşebilir.
Ama önce kabul gerekir. Ben bunu da taşıyorum diyebilmek. Kendine ayna tutabilmek ve belki de bu aynaya ilk defa gözlerinin içine bakarak bu da benim diyebilmek. Olumsuz duygular hepimizin hayatında var. Kızgınlık, utanç, korku, kırgınlık, hayal kırıklığı. Ama bize çocukken ne öğretildi? Sus, duygusal olma, güçlü ol, iyi çocuklar ağlamaz. İşte bu yüzden birçoğumuz güçlü olmayı duygularını bastırmak sanıyor. Ama Jung'a göre duyguyu bastırmak, onu yok etmek değil, daha tehlikeli hale getirmektir. Her bastırılan duygu zamanla birer gölgeye dönüşür ve seni içeriden yavaş yavaş tüketir. Peki ne yapmalı? Bunun cevabı üç adımda saklı. Bir. Fark et. Duygularını fark etmeden onları dönüştüremezsin. Ben şu an öfkeliyim. Şu anda kalbim kırık. Duygunun adını koy. Bu onun üzerindeki ilk kontrol adımıdır. İki. İfade et, bastırma. Ama zarar da verme. Yaz, çiz, konuş, koş, nefes al. O duyguyu bedeninden dışarıya çıkar. Psikolojide buna katarsis denir. Yani duygu boşalması. Sağlıklı boşaltılamayan her duygunun bedeli daha sonra daha ağır ödenir. üç. Dönüştür. Jung'un aktif imgelem tekniği burada devreye girer. Gözlerini kapat, duygunun şeklini, rengini, bedenindeki yerini hayal et. Ona bir biçim ver ve sonra onu dönüştür. Korkuyu cesarete, öfkeyi harekete, üzüntüyü şefkate. Jung der ki, ışık karanlık bilinç haline geldiğinde doğar. Aydınlanma sadece ışığı hayal etmekle değil, karanlığı tanımakla başlar. Duygularına düşman olma. Onlar senin pusulan olabilir ama bastırıldıklarında seni yönsüz bırakırlar. Gerçek gücü arıyorsan bastırdığın yerden başlamalısın. Carl Jung, insan ruhunu siyah ve beyaz olarak değil, gri tonlarıyla anlayan nadir düşünürlerden biriydi. Ona göre insan hem sevgi doludur hem kırıcı, hem vicdanlıdır hem bencildir, hem yaratıcıdır hem yıkıcı. İnsanı insan yapan bu çelişkileri taşıyabilmesidir. Ve işte bu yüzden gerçek dönüşüm iyi biri olmaya çalışmakla değil, bütün biri olmaya çalışmakla başlar. Jung bu sürece bireyleşme adını verir. Bireyleşme, maskelerden kurtulmak, toplumun üzerimize giydirdiği kimlikleri sorgulamak ve sahici benliğe yaklaşmaktır.
Bu süreçte kendinle kavga edebilirsin. Ben bu değilim diyebilirsin. Ama her bastırdığın yön seni içeriden yönetmeye devam eder. Ta ki onu tanıyana, kabul edene kadar. Bu videoyu izliyorsan, belki sen de bir süredir içinden gelen o bilinçli farkındalık çağrısını hissediyorsun. Belki bazı duygular seni yoruyor, bazı tekrar eden döngüler seni daraltıyor. İşte tüm bu karışıklığın içinde bir şey net, içindeki güç hala orada ve o güce ulaşmanın yolu kendinle dürüst olmaktan geçiyor. Kendine şunu sor: bugüne kadar hangi yönlerimden kaçtım, bastırdığım hangi duygular beni yönetiyor ve artık onları tanımaya, kabul etmeye hazır mıyım? Eğer bu sorulara cesaretle bakarsan şunu göreceksin. Senin içindeki karanlık bir tehdit değil, aksine bir kapı. Ve o kapının ardında seni dönüştürecek ışık var. Jung der ki, bir insanın kendi karanlığını bilmesi, başkalarının karanlığını taşıyabilmesini sağlar. Yani başkasını affetmek, anlamak, sevmek, kendine döndüğünde başlar. Bu video sana karanlığınla tanışmak için bir pencere açtıysa, o pencereye ara sıra dön. Çünkü bu bir seferlik değil, ömür boyu süren bir içsel çalışmadır. Ama şunu bil, sen karanlığından korkmazsan kimse seni yıkamaz. Çünkü artık pusulan dışarısı değil, senin içindir. Kapanışta sadece şunu hatırla: karanlıkla yüzleşmeyen ışığa ulaşamaz. Ama karanlığı tanıyan, karanlıkta bile yürür.